Kırlangıçlar yuva yapmak için çamur taşıyor arkadaşlar. Evlerini inşa etmek için. Çamuru nasıl taşıyorlar bak. Çok seri bir şekilde gitgeller var. Şimdi bu demek oluyor ki dere yataklarında, şarampollerde ya da ne bileyim bağımızda, bahçemizde kuşların yuva yapması için az da olsa balçığa ihtiyacı var. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesinlikle suyu tasarruflu kullanıyoruz. Su politikasını iyi değerlendirmemiz lazım. Kainatta bizden başka canlılar da var. Bak, ev yapmak için çamur taşıyorlar. Az bir su var, hani az bir suyun elde ettiği çamuru taşıyorlar anladığım kadarıyla. Çok yoğun bir çalışma var arkadaşlar. Her biri 1000 lira yevmiyeyle çalışsalar, ooo bunlar battı battı, patron battı, ev sahibi battı. Bak geldi. Balçıktan az bir su aldı. Gidiyor. Gitti. Bir daha geldi. Sört atıyor. İşin özeti bu arkadaşlar. Kainatta bizden başka canlılar var. Suyun kıymetini bilelim. Su hayattır, hayat sudur. Susarsan susarsın politikasını unutmayın. Neydi arkadaşlar? Susarsan susarsın.